Doğan Novus sunar. Her şeyin başı Merkür. Yazan Ayşe Balıbey Tanıl. Seslendiren Ayşe Melike Çerçi. Hayatımda var olan bütün dostlarıma, aldığım her kararda beni gönülden destekleyen güzel aileme ve biricik eşime. Çölde su arasam fıçı bulurum, Voltran'ı oluştursak kıçı olurum. Sabahları uyanamıyorum. Tarlası yanmış köylü gibi uzun uzun boşluğa bakıyorum alarm çalınca. Şimdi mutluluk nedir desem, hepiniz sağlık, aşk, huzur, para diye başlarsınız sıralamaya. Ama asıl mutluluk sabah erken kalkmak zorunda olmadığınız bir hayattır. Bunu da bir kenara yazın. Alarmla uyananların çoğu aynı ailenin üyeleri aslında. Kimdir bunlar? Dar bütçeyle harikalar yaratan, havası kimsede olmayan beyaz yakalılar ailesi. Full depo benzinli şirket arabasıyla akraba ziyaretlerinde boy gösteren, 12 taksitle Çeşme'ye gidip fotoğrafların altına hayat bize güzel be yazan, kirayı zor denkleştirip karamelli lattesinden asla taviz vermeyen o tatlı beyaz yakalılar. Çalışan insanımıza hunharca girişerek lafa başladım. Farkındayım. Bense bir süredir kronik işsizim ve aylar sonra bir iş başvuruma dönüp görüşmeye çağırdıkları için uzun zaman sonra alarmla uyandım bu sabah. Zaten melekleri kıskandıran bu bahtımla hem işe gitmek hem de erken kalkmak zorunda olmadığım bir hayata umre yaşım gelince kavuşacağım sanırım. Mesleğimle ilgili bir işe girmek için çok debelendim son dönem. Fakat basın yayın sektöründe kriz var deyip her kapıyı yüzüme kapattılar. Ama o kadar mı kriz vardı arkadaş? Gazetecilik okuyup elektrik süpürgesi hava filtresi satmak ne demek? Zaten işgüzarlığım sayesinde oradan da atıldım. O son koa hastasına süpürge filtresindeki tozları koklatmayacaktım. Yatağımda oturmuş kara bahtıma lanet ederken içeriden gelen yüksek müzik sesiyle irkiliyorum. İş görüşmem olduğunu hatırlatmaya çalışan annemin işi bu. Annem de her kadın gibi hiçbir şeyi doğrudan söylemez. İma eder. Tamam, böyle pasif agresif hareketleri seviyorsun, anladık da neden seçe seçe Bülent Ersoy'un Hani Bizim Sevdamız şarkısını seçtin güzel annem? Bu şarkıyı ne zaman duysam aklıma hayal gücümü zorlayan klibi geliyor. Bülent Ersoy klipte ergen bir genç kız heyecanıyla kıllı erkek güzeli partnerini bahçe hortumuyla suluyordu. Erkek güzeli partneri de Bülent Hanım
Sample complete. Ready to continue?